Bir şey diyeyim mi?
Hı.
Enfes olmuş.
Biraz abartıyor musun?
Ya ciddi söylüyorum bak, vallahi şahane. Hiç böyle güzel yemek yememiştim.
Hı. Emre.
Tamam şimdi abarttım ama güzel olmuş.
Hı. Hı. Afiyet olsun. Ama bak bitirme, Arda'ya da kalsın.
Tamam canım, o kadar da hayvan değiliz yani.
Televizyonda ne var acaba? Film falan izleyelim.
Ha. Premier Lig maçı vardı. Başlamıştır bile, bir bakayım.
Ben film diyorum, sen maç diyorsun. Ver kumandayı.
Romantik komedi falan açma. Gözünü seveyim.
Karışma bana.
Al işte ya.
İzlemeyeceksen gidebilirsin canım.
Onu hayal kırıklığına uğrattım.
Sen buradayken nereye gidebilirim ben?
Gözümden düştü. Sırtımı kime yaslayacağım dedi bana. Bir hasta bakıcı olarak değil, bir erkek olarak gözümden düştü.
<laughs>